Hepinize merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Biliyorum uzun zamandır video çekmiyorum, iki hafta civarı. Ama çekmeye başlayacağım. Bugünkü videomuz şu arkadaşlar. Bu sırada yeni e, şeyime geçtim. Yeni hesap açtım. Kelle Avcısı ismi. I D'm de burada, ekleyebilirsiniz hemen videoyu durdurup. Arkadaşlar şimdi size yeni gelen güncellemeyi söyleyeceğim. Şu savaşçılar bölümünde en altta e, bir hafta sonra falan görürsünüz. E, şey bir tane karakter gelecek. Böyle zıplıyor. E, ultisi geliyor, zıplıyor ve kendi yere inince e, kuvvetleniyor. Kendi zırhını falan geliştiriyor. E, çok iyi bir karakter. E, efsanevi mi falan ne olduğunu bilmiyorum ama karakterin öyle olduğunu biliyorum. Garip bir görünümü var. Bir de e, bu etkinliklerden bir tane mod gelecek arkadaşlar. Boss savaşı gibi ama değil. E, böyle dinozora benzeyen garip bir yaratık var. Onu saldıracaksınız. Onu keseceksiniz. üç kişi birlikte. Yeni güncelleme böyle. Bir de arkadaşlar dükkana gir- gireceksiniz. Ve şu kostümler yerinden e, altın ve gümüş şeyler alacaksınız. Altın mesela diyelim benim şeliğim var. Şeliğimin e, altın şeliği yapabiliyorum arkadaşlar. Her yeri altın oluyor. Onu da şu kısımdan alıyorsunuz. Durun. Heh. Bu kostümler bölümünden arkadaşlar. Bronz nasıl alınıyor şu an bir bilgim yok ama onu da öğrenip size söyleyeceğim en yakın zamanda. Güncelleme böyle arkadaşlar. Ben beğendim. Bir de yeni kostümler geliyor arkadaşlar. Max'in yeni kostümü geliyor. Ee, Max'in yeni kostümünü ben çok hoş buldum. Çok güzel bence. Arkadaşlar bu sırada e, böyle savaş videoları falan çekelim mi? Veya cezalı videolar çekelim mi? Onu da söyleyin. İşte isterseniz bir hesaplaşma oynayalım. Bakalım buraya ne gider? Buraya gider gider. Hmm. Ne gider lan? <laughs> Buraya ne gitsin? Hadi Rosa ile oynayalım bir yer. Arkadaşlar ben bu hesapta bir günde altı karakter çıkarttım. Hoşuma gitti. Uğurlu bir hesap. Ben bunların rütbesini kasacağım en yakın zamanda.
Tamam. Arkadaşlar bu sırada e, gönlünüzden ne koparsa e, beğeni atabilir misiniz? O kadar emek veriyoruz arkadaşlar. E, emeğe saygı lütfen. Tek attı lan robot gözümün önünde. Oh böyle şey. İki tane armut öldü bir an. Daha ne isteyeyim ben? Şurada kutu olacaktı aynen burada. Diğeri nerede? Kesin pusuyor bu ya. Bazıları oluyor. Oyun boyu pusuyor. Onları uyuz oluyorum. Abi sa- savaşacaksın burada ya. Birinci olmak için en çok yük toplaman lazım. En çok yükü de ben topladım. Nasıl savaşarak? Sen burada mısın? Şurada. Selamun aleyküm. Tek yedim lan. Neyse. Evet, birinci olduk arkadaşlar. yüz yetmiş altı güzel. İki kat jeton etkinliği varmış. Hmm. Bir yıl daha oynayalım bakalım. Kaça geçeceğim? kırk altıya mı kırk yediye mi ne geçeceğim arkadaşlar. Bundan sonra. Rosa gel buraya. Ha Rosa. Abi ya bu şeyler de neden bu kadar kötü oynuyor? Düşük rütbeliler. Herhalde şu an yeni başlayanlarla oynuyorum oyunu. Baksanıza. Onlar vurana kadar ben öldürmüş oluyorum. O diğeri nerede? Diğeri Shelly miydi? Diğer rakip. Shelly diye hatırlıyorum ama dur. Giderken bakınalım.
Aha, gördüm seni. Gel buraya. Aha, buldum seni. Sen şimdi nane yemedin mi? <laughs> Güzel. Rosa ile yargı şov. Helalsin. Rosa da fena başa belaya. Arkadaşlar bu sırada videoyu beğenen herkese inşallah Leon çıkar. Amin. Hadi bak, duvan belki tutar. Deneyin şansınızı. Videoyu beğenin. Belki de Leon çıkacak ise beğenirsiniz. Hoppa. Sen yallah lobiye. Of. İki kişi aynı anda yallah lobiye hadi. Ay sen de Nita'nın yanında. Lobiye geçin. Robot az dur bekle, şu yükü alayım. Oo dur dur dur, sen benden gizli şey mi alıyorsun? Enerji mi alıyorsun? Hadi ikiniz de yallah lobiye. Oo, biz de G G oluyorduk yalnız. Hayır. Saçmalığa bakar mısın? Aga be. Neyse, bir dahaki aşamada kutu mu veriyordu? Hemen bu eli kazanıp geliyorum.